Basketbol, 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 basketbol. Ahmet Dedeoğlu'yla basketbol. Basketbol, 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 basketbol. Meltem T V'de basketbol. Basketbol, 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 basketbol. Ahmet Dedeoğlu'yla basketbol. Basketbol, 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 basketbol. Meltem T V'de basketbol. Ahmet Dedeoğlu'yla basketbol. Ahmet Dedeoğlu'yla basketbol.
Merhaba sevgili basketbol severler. Rebound programından herkese iyi akşamlar. Ogün Bülent Görgün'ün bizim için yaptığı beste ile programımızı açtık. Ogün Bülent Görgün sevgili basketbol severler, benim yirmi yıl önce çalıştırdığım bir takımda basketbolcuydu, oyuncuydu. yirmi yıl karşılaşmadık kendisiyle. yirmi yıl sonra bir forum sitesinde <clears throat> kendisiyle karşılaştık ve e, daha önceki çalıştığım e, bir kanalda programa çıkartmıştım. E, çok beğenilmişti, e, çok yoğun istek almıştı ve Ogün Bülent Görgün'ü sanatçı kimliğiyle ve basketbol antrenörü kimliğiyle Meltem T V izleyicileri ile de tanıştırmak istedim. Ve e, Ogün Bülent Görgün'ün e, çok e, meşhur olan, dillerde pelesenk olan bir parçası var. Asla isminde. İnşallah programın sonunda da Asla parçasını sizlere okuyacak kendisi. E, iki kimliğiyle burada demiştim. Birincisi sanatçı kimliği, ikincisi de basketbol antrenörü kimliğiyle.
Forum N B A, e, Forum N B A'de de on beş bin e, üyesi olan Forum N B A sitesinde de kendisiyle devamlı yazışıyorduk.
Evet.
E, ve e, Forum N B A demişken buradan e, Forum N B A üyelerine selamlarımı, kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. E, teşekkürlerimi sunuyorum. Onlar da e, Ahmet Dedeoğlu ile basketbol köşesinde teknik ve taktik ve köşe yazıları ve öykülerin bölümü var. Orada e, yorumlar yazıyorum. Onlar da cevaplar veriyorlar. E, kendilerine buradan e, çok seviyeli ve düzeyli bir e, forum sitesi. E, bana göre Türkiye'nin en büyük e, forum sitesi, en geniş arşivli forum sitesi ve seviyeli bir forum sitesi. Buradan selamlarımı iletiyorum. Aynı zamanda e, yine Rebound programının tanıtımlarını yapan forum N B A nokta com'un yanı sıra basketbol haber nokta com, basketbol eğitim nokta com ve genç basket nokta com sitelerine de teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, sevgili basketbol severler, e, bildiğiniz gibi bizim daimi yorumcumuz, Rebound programının daimi yorumcusu stüdyomuzda Engin Bayav var ve Ogün Bülent Görgün de konuğumuz bugün. Ha, şunu unutmadan hatırlatmak istiyorum. İnşallah haftaya, e, haftaya büyük e, bir hayran kitlesi olan Harun Erdenay ve e, babası Kemal Erdenay konuğumuz olacak. Şimdiden onu hatırlatmakta, hatırlatmayı kendime bir borç biliyorum. Ve e, programımıza başlıyoruz sevgili basketbol severler. Evet, e, Engin Bayav, sevgili Engin Bayav hoş geldin. E, Ogün Bülent Görgün, sen de hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk hocam.
İyiyim, teşekkür ederim, sağ olasın.
Merhaba.
E, sen ayağının tozunla, e, tozuyla e, Yeşilköy hava alanından buraya geldin. Birisini e, yolcu ettin, yani oğlunu yolcu ettin.
Yolcu ettim.
Emre Bayav'ı yolcu ettin, evet.
İzmir'e döndü. Dün bir maçları vardı, oynadılar. Kazandılar. Koçları da izin verdi. Bir gece bizle beraber kaldı.
Hı hı. Ahmet Kandemir.
Koç Ahmet Kandemir.
Koç.
Ee,
Ha bu arada e, bir şey hatırlatayım Engin'cim, tekrar dönelim. Evet e, sevgili basketbol severler, bu arada S M S, e, S M S numaramızı veriyorum. E, Meltem T V'yi yazıp, Meltem T V yazıp boşluk bıraktıktan sonra mesajlarınızı yazıp otuz dokuz yirmi dokuza gönderebilirsiniz. otuz dokuz yirmi dokuza gönderebilirsiniz. Tekrar ediyorum. Meltem T V'yi yaz, boşluk bırak ve mesajınızı yazdıktan sonra otuz dokuz yirmi dokuza mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Evet e, Engin'cim, Emre Bayav e, Karşıyaka'da e, transfer olmuştu. Efes'ten Karşıyaka'ya, yani senin oğlun. E, kiralık gitti. Kiralık gitti. E, Karşıyaka'nın da bu hafta Alpella ile bir maçı vardı. E, Karşıyaka Alpella maçını seninle yorumlayacağız biraz sonra çünkü sen izledin. Değil mi?
İzledim, izledim maçı izledim. Ama şimdi Alpella eski gücünde değil. Yani Ömer Aşık'ın olmaması, Serhat'ın, Serhat Çetin'in sakatlığının devam etmesi e tabii ciddi bir güç kaybı gerek şey yapmış ama Karşıyaka'da çok rahat kazandı zaten maçı.
Çok rahat. seksen dokuz altmış dokuz yendi.
Vallahi yirmi sayı gibi bir fark o.
yirmi sayı.
yirmi sayı gibi bir fark oldu. E, ama Alpella'yı yürekten kutlamak lazım. Çok genç oyuncularla o mücadeleyi veriyorlar.
Hı hı.
E, ama tabii Serhat geldikten sonraki bir takviye daha yapacaklarını söylüyorlar. E, yine ligin alt tarafının üstünde bitirecek gibi gözüküyorlar.
Yani şimdi aslında Alpella, Alpella, Serhat Çetin ve Ömer Aşık'a dayalı bir basketbol mu oynuyordu diyebilir miyiz? Veya Ömer Aşık'ın,
Ömer Aşık'a dayalı daha doğrusu diyebilirsiniz. Yani Ömer Aşık orada çok ciddi bir e, fakt, çok çok ciddi bir faktördü.
çünkü Ömer Aşık geldikten çok ciddi bir faktör.
Yani e, işte kısa oyuncular drive ederken Ömer'i görünce geri dönüyorlar. Uzunları e, potaya bakış açılarını kapatıyor, blokluyor. Çok ciddi bir faktördü. Yani e, Fenerbahçe'de de o performansını yavaş yavaş gösterecek.
Ya göster. Şimdi burada burada tam bu bağlamda sana hemen ben senin sözüne bir ekleme yapayım. Kısa oyuncular drive ediyor ve korkudan geri dönüyorlar dedin ya.
Geri dönüyor. Geri dönüyor.
Benim bu hafta bir yazım vardı. Fener, Fenerbahçe Ülker Roma'yı kek yaptı. Roma'yı kek yaptı diye bir yazım vardı. Sen de okumuşsundur onu.
Okudum hocam, evet.
E, forum N B A nokta com'da ve basketbol haber, e, genç basket nokta com sitelerinde yazım yazdım ve bunun, bunun üzerinde durdum. Yani Euroleague'de oynayan Romalı basketbolcular bile pot altına drive ettiler. Gözlemledim bunu. Ve birkaç blok yedikten sonra artık o korkuyla Ömer Aşık'ı gördükleri zaman geriye, gerisin geriye ters yüz edip topu pasla potaya atmadan dağıttılar diye yazımda yazdım bunu ben Engin'ciğim.
Abi şimdi tabii gözüken köy kılavuzu istemiyor. Siz de tabii gözlemcisiniz, antrenörsünüz. Daha dikkatli analiz edebiliyorsunuz. Mesela ben oyuncuyken de Calvin diye bir oyuncu vardı Fenerbahçe'de. Çok sıçrayan, çok blokçu bir oyuncu.
Evet, çok iyi. Müthiş sıçradı.
Yani uygun pozisyonda değilseniz adam sizi kesiyor.
Evet.
E ne yapıyorsunuz? İşte vücudunuzu araya sokuyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz ama atışınız bozuluyor. Sonunda oraya ezbere drive'lar edip adamı sıçratıp işte alttan onun adamına pas vermeyi yeğliyorduk. Yani çünkü attığın zaman kesiyor. Ömer Aşık da çok tecrübesiz olmasına rağmen o konuda çoğu Amerikalı'dan da çok tecrübeli bir davranışta çok sakin bekliyor.
Atlet, evet, çok atlet bir oyuncu oldu.
Özelliğini nerelerde topu yakalayacağını bildiği için o timingini çok iyi geliştirmiş. Yani bu çalışmakla yapılacak bir şey değil.
Peki e, ül, şey, e, Ülker'deyken de aynı e, bu e, atlet atlet olduğunu fark edebilmiş miydik?
O kendi timingi.
Yoksa biz Fenerbahçe'de daha, daha çok mu?
Ülker,
Alpella'dayken.
Arpe pardon, Arpelle'deyken mi daha fark ettik yoksa Fenerbahçe'ye geldikten sonra mı sanki orada da böyle bir atlet?
hayır, Alpella'da. Alpella. Alpella, şimdi Alpella'nın bütün müdafaa sistemi Ömer Aşık'a dayalı. Çünkü oyuncular baskılı savunma yapıyorlar. Ömer'in üstüne sürüyorlar. İşte o rotasyonlara gidiyor ama orada Ömer olmazsa gidip turnike atıyorsun. Ömer olduğu için tekrar geri çıkartıyorsun. İşte top kayıpları oluyor. Ömer'in kestiği, bozduğu kötü atışlar oluyor. Ama şimdi
Lafını balla kestim. Devam et buradan. Ee, bu arada yönetmenimize e, buradan sesleneyim sevgili Turancığım. E, Fenerbahçe Roma maçını, Fenerbahçe Roma maçını e, görüntülerini ekrana getirebilirsek, Fenerbahçe Roma maçının gör evet görüntüleri eşliğinde e, sohbetimize devam edelim. Şu anda Fenerbahçe alan savunması yapıyor iki bir iki ve Romalı bir e, oyuncu forvetten üçlüğünü attı. Evet, e, Şimdi Fenerbahçe'nin hücumu, Salaman'ın e, drive'ı, penetresi ve Salaman'ın basketi. Salaman çok iyi e, domine etti bu maçta. Ve takımı çok iyi oynattı. E, şu anda Romalı hücumu top kapıldı. Efendim e, iyi bir fast break ve Ömer Onan bitirdi. Nefis paslaşmalar. Bir takım oldu Fenerbahçe Engin. Salaman e, bundan önceki maçta T T Net Beykoz maçında yine Salaman'ın üçlüğünü görüyoruz şu anda. T T Net Beykoz maçında on üç asist oynamıştı. Türk Telekom maçında değil de efendim bu maçta da asistleri çok mükemmeldi. Ee, bak yine dışarı çıkardı, penetre edip yine dışarı çıkardı ve yine bir üçlük, bu da bir asist yazıldı. Efendim Mirsat'ın üçlüğünde Salaman'ın asistiyle basket attı. Ve şu anda yine Fenerbahçe, biraz önceki basketi tekrar gördük. iki bir iki alan savunmasında yedi. Çok e, taktikler değiştirdi Fenerbahçe. E, Fenerbahçe yani Salam'ın e, kendi de atıyor ama son zamanlarda önemli bir, daha önce göstermediği bir özelliği öne çıktı. Yani asist yapıyor, çok iyi e, penetre ediyor.